Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Pepi Hospital oynuyoruz. Yani Pepi Hastane. Beğenip abone olursanız kanalımıza destek olmuş olursunuz. Hadi girelim. Evet, bakın helikopterin geldiği yer. Aa, hastamız geldi. Hastamız. Hemen hastamızı açalım. Hastamıza bir tane maske alalım. Hastamıza bir maske takalım. Hastamız. Bayağı hasta. Hemen yaşlı teyzeyi tekerlekli sandalyeye oturtalım. Oturtamadık. Hemen. Şimdilik teyze burada kalsın. Gelin hemen helikopterimize benzin sürelim. Benzin koyalım. Bir de helikopteri temizleyelim. Ki hasta getirdiğinde hastalar çok hasta değilse böyle mikrop kapmasın. Arı, e, helikopterimiz bayağı bir kirlenmiş. Hemen silelim. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Helikopterimizin benzini de dolmuş. Helikopter gidebilirsin. Bir de şurayı temizleyelim. Gelir misin tatlı robot? Tamamdır. Robotumuz burada kalsın. Gel bakalım yaşlı teyze. Sana bir dezenfektan sıkalım. Bir kendine gel. Şimdi tekerlekten, tekerlekli sandalyeden inebilirsin. Gel bakalım. Senin bir temizliğini ölçelim. Evet, maskeni takmışsın ve dezenfektan sürmüşsün. Tamamdır. Gel bakalım. Hemen gel. Senin bir ateşini ölçelim. Ay, biraz fazla ateşin var senin. Hem de bayağı ateşin var. Ne yapacağız sana? Gel bakalım. Sen bekleme alanında bekle, tamam mı? Sen burada ot- sen burada kal. Hemen gel bakalım. Otur şuraya. Kafana bunu tak. Eline de eldiven. Tamamdır. Sen burada kal, tamam mı? Şuradan maskemizi de alalım. Bu maskeyi kime takacağız biliyor musunuz? Buradaki hastaya takacağız. Her tarafa mikrop bulaşmış çünkü. Bize bir tane daha maske lazım. Bakalım. Bakın palyaço maske. Hemen bunu alıp diğer hastamıza takalım. Ama her tarafa bulaştırmışsınız mikrobu. Şimdi şu mikropları temizleyelim. Gel bakalım tatlış robot. Burayı da temizler misin?
Oh yeah.
Tamam. Bak burası da kirlenmiş. Burayı da temizleyelim.
Oh yeah.
Tamamdır. Burayı da temizledik mi?
Tamamdır. Burası da kirlenmiş. Ama her taraf mı kirlenmiş? Tamam, yeterli. Şimdi bu hastayı alıp alt kata inelim. Hem de hemen. İnelim bakalım. Evet, geldik şimdi alt kata. Hemen senin kanını alalım bakalım. Teyzenin kanını alıyoruz. Aldık. Aa, teyzenin kanında bayağı bir mikrop varmış. Hemen teyze ilaç yazalım. Bu ilaçları yazalım bakalım. Hemen. Tamamdır. Teyze bak sana yaz. Doktor bir sürü ilaç yazdı. Bu ilaçları al, tamam mı? Tamam mı teyze? Sen orada bekle teyze. Hem bakın burada da tatlı kişiler varmış. Bakın buralarda kirlenmiş. Hem bakın doktora eldiven takalım. Maske takalım. Sonra bir tane de şapka takalım. Tamamdır. Sonra bakın ilaç buradaymış. Hemen bunu götürüp teyzeye verelim. Teyze, teyze neredesin? Teyze bak ilacın burada. Teyze ilacını içti, kendine geldi. O yüzden ilaçlarımızı takmalıyız. Yemeliyiz. İlaçlarımızı içmeliyiz. Teyzeye gel bakalım, sen artık iyileştin. Ama sana birazdan birkaç tane daha ilaç yazdık. Onları da artık o ilaçları da kullan, tamam mı teyze? Al bakalım maskeni de. Ama maskeni yine de çıkartma. Çünkü burada bir sürü mikroplu hasta var. Onlardan mikrop kapabilirsin. O yüzden maskeni çıkarma. Gel bakalım burada otur. Bakın buradaki kişiye de hemen. Gel bakalım eldivenin çıktı. Burada da kıyafetler var. Ama şimdilik buraları kapatalım. Kapalı kalsın. Hmm, tamamdır. Şimdi diğer hastamıza hemen bir bakalım. Hii, doktor bu hastaya bak. Gözlerine bakın. Hmm, bir sıkıntı var. Şimdi maskeyi çıkart bakalım. Hii, çok hastasın. Bakın çok hasta. Ne yapacağız acaba? Ne yapabiliriz o hastaya? Gelin bir bakalım. Bu hastaya hemen serum takmamız gerekiyor. Çünkü çok hasta. Sen çok tatlı birisin ama sen hasta değilsin. O yüzden sen burada kalabilirsin. Neredesin bakalım? Gel senin bir fotoğrafını çekelim. Hemen şunu geri dönüşüme atalım. Hemen. Sen bakalım buraya. Ama maskeni hiçbir zaman çıkarma lütfen. Üstünü de ört.
Şöyle tamamdır. Sonra sana serum takalım ama maskeni çıkarmak yok. Tamam mı? Maskeni hiçbir zaman çıkarma. Serumun bitince kendine gelirsin. Bakın bu hastaya da herhalde serum takmamız gerekiyor. Hemen bu hastaya da serum takalım.
Mm.
Kalp atışına bakalım.
Wow.
Kalp atışı güzel. Ama yine de birazcık hasta. Bakın serumu bitmiş hastamızın.
Wow.
Hastamızı buradan alabiliriz. Hastamız artık iyileşti. Gel bakalım. İyileşenler burada dursun. Siz yaşlı olduğunuz için oturun. Yaşlılar böyle otursun. Diğer iki genç kişiler ayakta kalabilir. Hemen buraya portakal koyalım. Meyve suyu çıksın. Sonra buradan ne alalım biliyor musunuz? Buradan mor üzüm alalım. Bir sürü mor üzüm. Tamam yeter. Bunları da gidip verelim. Gel bakalım tatlı kız. Yaşlılar değilsin. Tamamdır. Siz artık iyileştiniz. Maskeyi şimdilik çıkartabilirsiniz. Tamamdır. Ne yapıyorsun burada tatlı keçi? Tatlı tatlış. Gelin bakalım şimdi bu meyve suyundan bir tane biraz daha yapalım. Çünkü bu kadar yetmez. Tamamdır. Şimdi bu içeceği yaşlı dedeye verelim. Bakın dede içti meyve suyunu. Hemen şimdi bir de üzüm meyve suyu yapalım. Dışarıdan alacağımıza kendimiz yaparız. Hem daha lezzetli hem de daha sağlıklı olur. Gel bakalım teyze. Teyze de içti. Tamamdır. Şimdilik yeterli. Bakalım diğer hastalarımıza. Bu fotoğrafa da artık ihtiyacımız yok. Robot, lütfen burayı temizleyebilir misin? Şurayı. Yanlış yeri temizliyorsun ama.
Oh, oh yeah.
Burayı temizleyeceğiz. Robot, lütfen şurayı temizler misin? Evet, robot temizliyor şu anda. Hadi robot, bir temizleyemedin. Tamamdır, şimdilik orası kalsın. Robot da burada dursun. Şimdi bu hastamıza bakalım. Bu hastanın bir ateşini ölçelim öncelikle. Gel bakalım. Öncelikle senin ateşini ölçmemiz gerekiyor. Hastamızın bayağı bir ateşi varmış. Hmm, bayağı bir. Hastamızın çok ateşi var. Hmm, ne yapacağız?
Hastamız. Hastamız her tarafa mikroplarını bulaştırdı. Oh yeah. Bunu doktora takalım. Sonra bu hastaya bir bakalım. Benim hastanın kalp atışı da kötü. Gel bakalım. Seni bir asansörle alt kata indirelim. Gel bakalım hasta. Hemen gel. Hastamız geliyor ve geldi. Otur bakalım buraya. Hadi bakalım. Şimdi sen iyi olacaksın, tamam mı? Sana aşı yapacaklar. Maskeni çıkart bir bakalım. Hmm.
No.
Sen şimdilik burada kal bakalım. Bakın burada da kişiler var. Hem doktor dedi ki ilk öncelikle senin bir dezenfektanlamamız ve serum takmamız gerekiyormuş. Gel bakalım. O yüzden sana bir dezenfektan sıkalım. Bir de gel şimdi sana serum yapacağız. Hemen gel bakalım. Sen uzan bu şu şuraya. Tamam. Sana serum takmadan önce bunu al bakalım. Kalp atışlarına bakacağız. Şimdi bu hastanın da kendi kıyafetlerini giydirelim. Hemen bakalım.
Mm.
Bir de kendi ayakkabılarını giysin.
Wow.
Bir de bunu içsin.
Wow.
Maskeyi artık çıkartabilirsiniz.
Wow.
Hemen maskeyi de götürelim. Tamamdır. Bir de hastamıza balon verelim. Hemen bir çiçek verelim hastamıza.
Wow.
Bu balonu da peki tatlı kıza verelim. Tamamdır. Siz burada kalın. Doktorun da eline eldiven takalım. Doktor burada kalsın. Oturabilirsiniz. Tamam. Bu tatlı robot da çok güzel. Hem bu hastamızın kalbi iyi atıyor ama şu an çok iyi değil. O yüzden ona bir ilaç verelim. Tamamdır. Hastamız kendine geldi. Bugün sizlerle birlikte Pepi Hospital oynadık. Beğenip abone olursanız kanalımıza destek olmuş olursunuz. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.